Dilden dile anlatılan efsanevi altın kalp tatlımızın hikayesine gelelim istersen. Bu konuyu biraz açmak ister misin?
Ya Başak işte hep konuşuyor biliyorsun her zaman geldi yani. Ee, konuşuyor işte. Ha?
Ne güzel işte. Sen de konuş.
Bir dakika. Sen az önce bizim tatlımız mı dedin?
Değil mi? Bize özel.
Evet. Yani bazıları izin verse başka özel şeylerimiz de olacak belki ama...
Diyene bak. Geçen gün ne olduğunu anlamadığım bir kıskançlık krizine girmeseydin bu özel şeyleri paylaşabilirdik.
Ben.
Hı hı.
Hiç de bile. Ya sen asıl şey bak, bir arkadaşına bak ya, Rüzgar'a bak yani sürekli gözleri üzerimizde.
Ha şöyle. Gelelim konumuza.
Esas konuya gelecek olursak... Mevzu çok önemli. Tamam mı? Çok önemli bir mevzu.
Ay ay söylüyor, söylüyor.
Çok ters girdi konuya.
Evet.
Tamam, tamam ben şimdi anlıyorum senin ne demek istediğini. Sen düğün, nikah onları konuşalım diyeceksin. Sen diyeceksin ki sadece nikah yapalım, düğün olmasın. Ben de sana diyeceğim ki asla. Ben ay, yıllardır bu anı bekliyorum, düğün yapacağım. Benim çağırmam gereken çok insan var. Ben de yıllardır bunun peşinde koşuyorum. Ne yapıyorum?
Başak bir saniye susar mısın? Lütfen. Öncelikle şunu bilmeni isterim ki... Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Yani sen benim canımsın.
Dur, lafını unutma, çok özür diliyorum. Biz... Evet, emlakçı arıyor. Ben ona demiştim ki gece gündüz saat kaç olsa eğer uygun bir ev bulursan bana mutlaka haber, çok özür dilerim. Alo. Merhaba. Ay, gerçekten mi? Gerçek... Hayır, onun fiyatını biraz indirim. Şimdi bizim durumumuz yok. Biz durumumuza göre ben seninle şey yapacağım, e, hatırlatacağım. Ben size tekrar bir...
Şu telefonu bir kapat Allah aşkına ya. Ya bu nedir Başak? Daha dün bir bugün iki. Sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Bir yüzük taktık hemen yok düğün planları yok ev tutmalar bilmem zırt pırt. Ne yapıyorsun sen ya?
E ya ne olacaktı? Ne olacaktı? Sen bana yüzüğü takacaksın, bir yıl söz, bir yıl nişan falan derken aradan böyle zaman geçecek. Sonra diyeceksin ki yok efendim bizim ilişkimiz yıprandı. Aman kardeş gibi olduk, arkadaş gibi olduk. Sen benden daha iyilerine layıksın. Ben tükendim, tükenmişlik sendromuna girdim diyeceksin. Beni göndereceksin değil mi ondan sonra?
Ya ne alakası var Başak? Bir saniye susar mısın lütfen ya?
Ay yok ben dayanamayacağım. Gidip kaldıracağım Başak'ı duymasın.
Hayır ben niye susuyorum, sen niye anlatıyorsun? Sen bana evlenme teklif ettin, sonra da panik oldun, şimdi tüymek istiyorsun ama buyur bu işte.
Başak ya bir saniye susar mısın? Bir saniye ya.
Ay yok ben Başak'ı kaldıracağım yani duyarsa yıkılır. Ne yapıyorsun ya? Bıraksana bileğimi.
Senin sorunun bu. Erteliyorsun. Gerçekleri duymak istemiyorsun.
Hiç de bile. Ya bırak Başak'ın yanına gitmem lazım bırak. Ya saçmalama ne yapıyorsun?
Konuşacağız.
Neyi?
Rüzgardan başlayalım mesela. Ne öğrenmek istiyorsun?
Ne öğrenmek isteyeceğim canım?
Pelin. Lütfen kaçma artık. Sor.
O senin neyin?
Arkadaşım, dostum, sırdaşım. Rüzgar benim için gerçekten çok önemli biri. Ama hepsi bu. Sadece bu kadar.
Ne bileyim sanki öyle değilmiş gibi.
Ben sana ne zaman yalan söyledim? Öyle. Geçmişte de öyleydi. Şimdi de öyle.
O da mı böyle düşünüyor?
Evet. Peki biz neyiz?
Bilmem.
Hep birbirine bakarken buluyoruz gözlerimizi. Sence de bunun bir anlamı yok mu?
İnanmıyorum.
Ah! Ay öğrendi canım arkadaşım. Ay yakalayacak.
Ya, inanmıyorum. Ya, aşkım, canım.
Bülent'i boğuyor. Başak! Başak yapma dur. Başak yapma. Ben, ben de nikah günü terk edilmiş bir kadınla çok mutsuzdum, depresyondaydım. Hayatın sonu geldi zannettim ama çok mutluyum, çok mutluyum. Hiçbir şey yok. Değmez. Ya herkes evlenecek diye bir kaydım var tatlım yani.
Vallahi herkes evlenecek diye bir kaydı olmayabilir ama ben evleneceğim diye bir kaide var. Evet, hadi müjdeyi sen ver hayatım.
Biz hiç öyle bir ay falan beklemeyelim, hemen evlenelim.
Ya ben seni yerim, ben seni yerim ya. Çok mutluyum. Sistem darısı senin başına ya.
Ay çok mutlu oldum. Tebrik ederim.
Ne bileyim abi, bu daha doğru geldi bana.